Hadi lan başlayın.
Usain Bolt'la yaptığı yarışa benzer bir yarıştı Asafa Powell.
Böyle şınav olun lan, yere yapışacaksın lan. Alo.
Hayır, hayır.
Yere gitsin lan.
Sığmadılar tamam.
Yalnız 200 metre sonrası hemen fizyoterapisti onu kontrole almıştı. İlk raporları iyi değildi ama yani şu dereceyi koştuğuna bakılırsa Usain Bolt'la düelloya hazır, derbine
Ama o güzel çekiyor bak, görüyor musun baş?
Kim?
Sen ne çekiyorsun ha?
Kim?
26 çekti, bu hiç çekmedi. Hiç çekmedi. Vallahi hiç çekmedi bu.
Nasıl?
Aşağı
Vallahi.
7-8 tane çekmedi.
Vallahi abim helal olsun abi.
Zamanlar sen
nejmi?
Vallahi çekmedi Vallahi sen çekmedin.
Vallahi.
Güzel çekiyor. Omuzu indirip kaldırıyor.
Şınavda bak. Yere karın gelmez. O zaman hiçbir anlamı yok.
Sen bunu biliyorsun, ne
Bırakmayacağım karnını. Öyle olmaz.
Bak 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 şuna bak, görüyor musun Abdurrahman?
Vallahi olmaz.
Bırak git sen.
Yere değmeyecek.
Oğlum ben ne biliyorsun ya?
Vallahi değmeyecek.
Şuna da yere değeceğim.
Vallahi değmeyecek.
Olmaz.
Fitness Ya fitness'te gösteriyorlar.
Yanlışım var.
Vallahi değmiyor ya.
Yanlış.
Ha,
Yavrum.